Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Stumble Guys oynamıştık. Bilmeyenler kanalından gidip o videoyu da izleyebilir. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi biraz araştıralım, inceleyelim oyunu. Free diyor. Alabiliyor muyuz? Ücretsiz bundan alabiliyor muyuz? Desen var. Stumble Guys. Yani Fall Guys, Stumble Guys yani. Karakteri değişik arkadaşlar birazcık daha. Yani bugün bunu oynayacağız. Play tıklıyorum. Birazcık ne karakterini? Among Us mı? Öyle bir şeye benziyor. Ya da bilmiyorum. Biraz garip bir karakter. Fall Guys, Stumble Guys'ta bir insansı karakterler vardı. Fall Guys'ta da birazcık daha böyle ne bileyim değişimsi bir yaratık. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 500 aboneye çok az kaldı. Az kaldı arkadaşlar, ne olur like atın, abone olun. Yeter hele. Tamamdır. Aa, başlıyor. Yani bir destek verin arkadaşlar. 500 abone olalım. Ha. Bakayım. Bunda ikili jump yok mu? Yok galiba. Hop. Stumble Guys yani ya. Oy. Huy. Hoppa. Tamamdır. Hadi. Hoppa. Aa, aynı anda gittik lan. Hop. Hadi. Hadi. Aa, Queen. Bir şey de anlamadım. Kazandık mı? Kazandık arkadaşlar galiba. Quick fire bir şey dedi ama. Level over. Kazandın mı? Elendi. Bir kişi elendi. 9 kişi kaldık arkadaşlar. Oo, böyle bakıyorlar. Yeni haritama bakayım. Tamam. Tamam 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 tamam. Üf, hadi ya.
Tamamdır, başlıyoruz. 9 kişi kaldık arkadaşlar. Wow. Bunda hızlı koşma tuşu var mı ya? Tamamdır. Şu yeşilli çok önden gidiyor. Onu geçmem lazım. Ha. Nasıl öyle kaydılar lan? Ah. Orada. Bu sefer kaç kişi alıyor acaba? 8 galiba. Hop zıpladım. Tamamdır. Tam yol ileri gidiyorum arkadaşlar. Şunu bir geçsem. Hop. Hayır hayır hayır. Ve tamamdır. Qualified dedi. Yine bir şey oldu galiba. Geçtik mi? Bu sefer kaç kişi alıyor? Öyle nasıl zıplıyorlar ya? Tuşları öğrenmem lazım. Level over. Level bitti mi? Kimler eleniyor? Ve herkes kazanmış. Bunun amacı farklı galiba arkadaşlar. Stumble Guys'ta birkaç kişi alıyorlar, diğerlerini eliyorlar. Bunda kazanabilir süreye karşı galiba. Dur be. Power up Q diyor, H diyor, bir şey diyor. Bak eğer bununla bunu basarsam ne oluyor? Buna basarsam ne oluyor? Q'ya, H'ye, CTRL'ye. Hadi inşallah yapabilirim. Hadi koş koş. Koştum. Bu ne? Aldık ama. Aa, top oldum. Top oldum arkadaşlar. Hoppa. Ne hızlıyım lan. Ah. Aa, top oluyoruz demek. Şuradan.
Hop. Hoppa. Çok iyi lan. Kazandım. İlk bitiren oldum galiba. Arkadaşlar böyle yamuluyorlar ya. Yamulunca top gibi oluyorlar. Top ol top. Süre daha var. Şöyle 5 kişi kalsak. Arkadaşlar süreyi çok yapıyorlar. Aslında süre çok olmasa. Süre çok olmasa belki birazcık daha güzel olabilir. Çünkü bak şimdi kaç kişi kaldı. Hadi süre bir bitsin de şu. Ya parkuru çok güzel yapacaklar süreye kadar. Süreden de böyle çok yapacaklar. Alalım bakalım. Kimler elendi? Yine kimse elenmedi arkadaşlar. Ne haritası açıldı? Bakalım. Oo, bu ne? Bir şey mi? Bastığın yerler düşüyor. Yoksa farklı bir şey mi? Bakalım. Ne oluyor şimdi? Aa! Bunlar zor kırılıyor. Ama bunlar direkt kırılıyor. Yani bunlar kırılıyor. Şimdi bunlar zor kırılıyor. Ah ah ah. Düşüyorum düşüyorum. Arkadaşlar bunlar kırılmıyor. Baksanıza. Belki de kırılıyor. Bırak beni. Tutmayın beni. Hop. Burada birbirimizi mi tutabiliyoruz? Nasıl tutabiliyoruz? Keşke biri düşse. Ah. Kimse eğlenmiyor. Aa, bununla ikili zıplayabiliyormuşuz. Sol klik, sağ klik. Ha, buraya. Hop. Aa, tuttum. Fall B. Kazandık mı? Winner. Bitti mi? Birinci miyim? Kazandık arkadaşlar. Birinciyim.
Birinci mi oldum acaba? Başka nelerimiz var? Bakalım şöyle. Bunu aldım mı ben şimdi? Nasıl onu giyebiliyorum ben? Karakterimi nasıl giydireceğim? Aa, istediğim gibi renk yapabiliyorum. Aa, istersen bu. Bu güzel mi? Lan bu kalsın. Aa, üstümüz de var. Evet. Kaydettik. Aa, emojilerimiz de varmış. Lan bir maç daha atalım. Bu ne? Bu mu olacak? Bu olacak arkadaşlar galiba. Ha, tipe bak. Pembe ateşli adam. Fall Guys. Giriş. Connect to server. Hadi gir artık ya. ESC'ye basıp çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. 32 player. Hadi son bir tane, tamamdır. Girdik mi? Hop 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 hop. Tamamdır, başlıyor. Ha, bu değişik bir harita arkadaşlar galiba. Girelim bakayım, benden başka benim gibi yok ki. Hop. Hop. Ah. Hoppa, geçtik. Ay ay ay. Tamamdır. Hop hop. Ay ay, düştüm. Uy. Hayır. Düşüyorum. Ah ah, tutma. Çok gidiyoruz ya. Bakayım kazanan yok. Galiba tamam. Hayır bu ben. Ya oğlum. Bir de en şey ilk baştan baş. La. Ya ilk baştan başlatmıyor. Lan oğlum. Tamam. Tamamdır, geçtim. Uy.
Tamamdır. Finish it. Finish it. Hayır. Son anda. Tamam hadi. Hadi finish it. Yaptım. Yaptım, geçtim arkadaşlar. Ama ilk geçen biz olamadık. Geçtik. Süresiz mi bu? Bakayım. Süre niye gözükmüyor? Aa, zıplatıyormuş o. Aa, aşağı gidiyor. 15 kişi mi kazandı? Queen Five diyor. Ne demek diyor? Aa, düştü. Oha. Hadi ya. Name. Başka? Aa, geçti. Aa, süre bitiyor arkadaşlar. Süre bitti. Hadi. Aa, kazandı o da. Süre bitti. Bitti. 3, 2, 1. Aha, onlar hep elendi arkadaşlar. Eleniyorlar. Hop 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 hop. Kaç kişi kaldık? 20 kişi kaldık. 10 kişi daha elense. Ama 10 kişi elense şeylerini alayım. Kaymalı bir şey mi bu? Farklı bir şey galiba. Evet. Neredeyiz? Nereden gideceğiz? Ha, yapamıyor muyuz? Hoppa. Aa, hızlı koşmaya başladık. Hop. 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 Hoppa. Hop. Ne oldu? Level over dedi. Elendim mi? Yok, elenmedim. 12 kişi kaldık arkadaşlar. Yani iyi Bir 6 kişi elense 6'yı al. Neredeyiz şimdi? Farklı bir harita mı bura? Dur bakayım. Tamam. Başlıyor muyuz? Aa, iniyorlar lan. Bir dakika. Aa, tamamdır. Aa, çok güzel. Allah. Aa, aşağı düştüm. Hop. Açılın. Hopla. Hop. Hızlandım. Hop. Nereye gidiyorum ben ha? Doğru yere mi gidiyorum ben? Aha. Geçtim. Hoppa. İlk giden ben oldum arkadaşlar galiba. İlk giden biz olduk galiba. Tamam, biz elenmeyeceğiz. Süre niye gözükmüyor ya? Süreyi gösterin bana. Yakın olan var mı? Geçme. Aa, şu yakın. Bu geçecek. Tamam, bu geçti arkadaşlar. Aa, bu da geçecek az sonra. Yok. Geçer mi? Şimdi bakacağız. Aşağı düştü. Bakayım. Bu biraz var. Bakayım başka geçecek var mı? Oğlum düşüyorlar mı? Çıkıyorlar mı? Aha. Bak bu sefer geçecek. Bu niye burada bekliyor? Ya bunlar geçecek arkadaşlar. Az kaldı. Hop. Daha düştü aşağıya. Hadi geç hadi. Hop. Aşağı düşüyorlar. Bu ne lan? Oo. Kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı. 2 kişi. Artık geçsinler arkadaşlar ya.
15. Son bir kişi. 9. Yok. Yok, geçemediler. Zaten bitti. Bir tek bu mu elendi? Yok. 8 kişi kalmışız. Ben neredeyim? Ben buradayım. Bu son tur galiba. Son tur mu? Yok, son tur olmaya da bilir. Ama bence son tur olsun artık. Arkadaşlar sizce Stumble Guys mı Fall Guys mı? Yorumlara yazın. Sizce hangisi daha iyi? Stumble Guys mı daha iyi? Fall Guys mı daha iyi? Karşılaştıralım. Aa, bu şey. Aşağı düşmeyeceğiz bunda. Bu aşağı kırılıyordu değil mi? Hop. Son düşeceğim. Hop. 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 Son düşeceğim. Hop. Oğlum son düşeceğiz dedik. Çok düştük. Hay hay hay. Hop. Hop. Hadi. Hoppa. Eğlenmek istemiyorum. Eğlenseniz artık. Hayır, çok düştük. Hop. Eğlenmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Hayır, eğlenmeyeceğim. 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 Arkadaşlar eğlenemem. Uzaklaşın. Hayır, beni eleyecek bu çocuk. Hayır. Ulan elendik ya. Bu kazandı. Evet, o kazandı ya. Abi bir şey olmaz. Bir gün biz de kazanırız. Zaten ben kazanmamış mıydım hiç? Bilmiyorum. Tamamdır. Menümüze çıkalım. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız. O zaman şimdi hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.